Velit.
Söyle.
Beklediğimiz misafirler geliyor Velit. Asker köye doğru yaklaşıyor.
Ayva. Gelsinler bakalım. Gelsin askercikler, gelsin menaylar.
Yüzbaşılardan intikamını aldım Elsa. Onları dünyanın öbür ucuna yolladım. Onları öyle bir cehenneme yolladım ki ölümden beter. Ve hiç zor olmadı bu defa. Türklere buraları mezar edeceğim. Cehennemleri olacak burası. Sana söz veriyorum Elsa. Evet.
Melik. Askerler köye yaklaşıyor. Köyleri bastırdık. Şimdi sıra askerlerde.
Hepsini gebertin.
Ayva.
Anlaşıldı, tamam. Komutanım, Kutalmış Paşa'nın şimdi karargaha giriş yaptığını söylediler.
Tamam kızım.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk Kopuz. Sabahtan beri kırk kişiye dert anlattım. Neyse sen telefon edip haberi verince her şey değişti. Adamların suratını görecektin. Aferin bizim çocuklara ya. Uçağı ele geçirmişler ha. Deli bunlar vallahi. Ne oldu Kopuz? Bu ikisi yine bir belaya mı bulaştı?
Yok komutanım. Turaç Üsteğmen onları almak için Antalya'ya gitti. Ancak başka bir mesele var. Kılıç timiyle irtibat sağlayamıyoruz komutanım. Uydudan da bağlantı kurulmuyor. Henüz nedenini de bilmiyoruz komutanım. Sanırım uydu telefonları hasar gördü. Ayrıca bölgedeki bazı baz istasyonları da tahrip edilmiş. Bir de bölgedeki bir Türkmen köyünden çatışma bilgisi geldi komutanım.
Allah Allah. Ya bir günümüz huzurlu geçmeyecek mi bizim ya? Nedir ya? Zaten kırk kişiye dert anlattım. Onun stresi yetmiyormuş gibi. Bugün de ben ölmezsem herhalde başka bir gün ölmem. Oturun.
Çatışmanın olduğu köyden bir haber aldık mı kızım?
Hayır komutanım, hatlar kesik, bölgedeki diğer köylere de ulaşılmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.